Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine günün menüsüyle tekrar beraberiz. Ve mübarek Ramazan ayına girdik. Sevgili takipçilerim, ben 10 gündür sizlerle paylaşım yapamamıştım. Arayı kapatmak için hızlıca çekimlerimi yapmaya başladım. Bugün kardeşimin evine misafiriz ve çekimlerimi orada hazırladım. Orada yaptık birlikte. Bunların hepsini ben yapmadım tabii ki. Ama günün menüsünde çorbamız, manav tarhanası. Kardeşimin elinden şöyle güzel bir manav tarhana çorbası içelim dedik bu akşam. Ana yemeğimiz fırında patatesli, salçalı, soslu tavuk. Öncelikle patateslerimizi iri iri, tavuklarımızı da iri iri parçaladık. Bir patates ve bir tavuk olacak şekilde böyle sırasıyla tepsimize dizdik. 200 derecelik fırına biraz yağladık tabii ki bunları biz karıştırdık. Sonrasında dizdik. Biraz kızarması ve pişmesi için fırına alt üst ayarda, fanlı bir ayarda fırına verdik. 200 derecede. İyice kızardıktan sonra, daha doğrusu yeterince kızardıktan sonra fırından çıkardık. Üzerine gördüğünüz gibi salça ve baharat olmak şartıyla sos hazırladık. Tabii ki sıcak suyla. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra kepçe yardımıyla tavuklarımızın ve patateslerimizin üzerine gelecek şekilde şöyle hepsine gezdiriyoruz sosumuzu. Bu şekilde gezdirdikten sonra biraz daha pişmesi için tekrar fırına veriyoruz. Yine 200 derecede alt üst ayarda fanlı fırınımıza veriyoruz. Bakın ne kadar güzel görünüyor. İnanın şahane görünüşü olduğu kadar lezzeti de güzel oldu. Bu şekilde daha önce yapmayan arkadaşlara tavsiye ederim. Harika bir lezzeti oldu. Hem de çok pratik, çok kolay bir yemek. İftar için de kendinizi çok da yormadan hazırlayabileceğiniz bir menü bana göre. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için altın değerinde. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Yemeğimizin yanına tereyağlı şehriyeli gördüğünüz gibi pirinç pilavı hazırladık. Öncelikle pirincimizi bayağı bir kavurduktan sonra tavuk suyunu döktük.
Daha sonrasında yeteri kadar tuz ve bir tane de kesme şeker ekledikten sonra şöyle biraz karıştırdık ve bir taşım kaynadıktan sonra altını kapattık, demlenmeye bıraktık. Pilavımız bu kadar çünkü önceden ıslatılmıştı. Zaten ıslatılmış olduğu için pişme süresi de çok az oluyor. En az 3-4 dakikada zaten hemen hemen pişmiş oluyor. 5 dakikada demlenmesini bekledik ve harika bir pilav elde ettik. Salatamız var. Bugün yemeklerimizin yanında karışık salatamız. Süsleri yeğenime ait. Ben süsleyeceğim halacığım diyerek bu şekilde süs yapmış. Ellerine sağlık yeğenim Sümeyye'cim. Gerçekten lezzeti, sosu, salatanın sosu falan gerçekten harikaydı. Biz ailecek bu işi fazlasıyla seviyoruz galiba. Ve son olarak da tatlıyla sonlandırdık. Bisküvili pastamız vardı. Bugünlük bu kadar sevgili takipçilerim. Bir sonraki günün menüsünde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.